Silike ne yapıyorsun bugün?
Bugün kantaron yağı hazırlığına başladık. Köydeyiz. Biliyorsunuz bayram tatili biraz uzundu. Biz hala köydeyiz. Şimdi kantaronlarımızı bu şekilde kırıyorum ben. Çiçeklerini alıyorum. Tabii saplarıyla çok fazla yağ lazım olduğu için zeytinyağımız o kadar çok yok diye en uçlarını, çiçeklerini alıyorum. Kantaron yağı yapacağız.
Bunların saplarından olmuyor mu bir şey?
Saplarından da olur. Fakat bizde o kadar çok zeytinyağı yok. Biz kıyı Ege'de değiliz şimdi. Yani zeytinyağına ulaşmak da öyle çok kolay değil. Onun için ben sadece uçlarını alıyorum, çiçeklerini alıyorum. Şimdi kantaron yağı gerçekten mucize bir yağ. Geçen sene ben basmıştım. Kantaron yağını iki çeşit basıyorum ben şimdi. Yarısını güneşte yapıyorum. Yaralar için, yanıklar için. Yarısını da gölgede bekletiyorum 40 gün kadar. Bunda mide sorunu olursa yani içebiliyoruz. Gölgede yaptığımız kantaron yağını içebiliyoruz ama güneşte olanı içemiyoruz. O da yanık için, güneş lekeleri için, yaralar için kullanılıyor. İki tane en son bir anım var. Birincisi yeğenim geldi bana. Çocuk için çok faydalı, hafif bir kızarıklık olsa pişik kremi yerine kantaron yağı kullanabilirsiniz. Mucizevi bir yağ gerçekten. Akşamdan azıcık sürüyorsunuz, sabaha hiçbir şey kalmıyor. O kadar şifalı. İkincisi de benim bir ameliyat olayım oldu minik. Ben aldırdım. Doktor bana şunu dedi. Kantaron yağı sür. Dikişleri aldıktan sonra kantaron yağı sür dedi. Tabii ki hemen biz kullandık. Tertemiz, ne bir iz kaldı ne bir şey hani yara oldu. Hiçbir şey olmadı. Tertemiz, izsiz iyileştirdi. Dolayısıyla kantaron bulursanız mutlaka yağını basın. Biz eskiden bilmezdik. Sadece çayını içerdik ama son yıllarda artık yağını da kullanıyoruz. Onun için şimdi bunları ayıklayalım. Bayağı da çok bulduk.
Nereden buldun bunları?
Ben bulmadım daha doğrusu. Kezban buldu geldi. Gelin bizim, yengem buldu. Biz de çıkacağız. Belki toplarken de bir video çekeriz. Bizim köyde de varmış meğer. Bu kadar bol, bu kadar güzel.
Bunların çayını da demliyoruz. Çay için de biraz kurutacağız. Çayını da şöyle yine ben yapıyorum. Hürol bunun çayını çok seviyor. Ben de seviyorum. Uykusuzluk yaşayanlar için çayı da yine aynı şekilde mucize. Yani akşam yatmadan bir saat önce bir fincan kaynamış suyun içinde 5-6 dakika beklettiğinizde güzel bir uykuya dalıyorsunuz. Kantaronlarımızı bulduğumuzda asla ziyan zebil etmeyelim. Kurutalım, yağını basalım. Bu şekilde değerlendirelim bu güzel bitkiyi.